Otel rezervasyonu mu? Allah Allah.
Hazırım.
Bu ne Akif?
Telefon ne?
Otel rezervasyonu diyor burada.
Otel rezervasyonu mu diyor?
Evet. Otel rezervasyonunuz onaylanmıştır diyor. Hem de bu akşam için. Sen nereye kimle gittiğini ve benim bu durum...
Her sabah kahvaltı yapıyorsun ya.
Bir insan yapıyor ya. Akşam yemeği benim tercihim. Teşekkür ederim.
İlk soru neyse tamam. İlk soruda bir şey olmaz tamam.
Biraz kendine ver.
Neyse ikinci soruya geçiyorum. Sevgilinizin en sevdiği tatlı.
Benim en sevdiğim tatlı sütlaç.
Net sütlaç. Ben de kazandibi derdim.
Tada!
Budur ya.